Askerliğin düşmesi aslında bütün halka faydalıdır yani. Şu an benim kardeşim asker. Ee, yani gerçekten asker olması on sekiz, on beş ay şu an asker kendisi on beş ay yaptı zaten. Yani maddi konumunda çok sıkıntı yaşamaktayız. Özellikle askerliğin düşmesi için yani evde bir katkıda bulunacağından eminim bundan. Yani şu anda kendisi burada olmadığından dolayı maddi sıkıntılarımız gerçekten çok oluyor. Ben şu an ailemden ayrı olduğum için e, çalışan kimsemiz yok yani ailem olarak. Babam yaşlı.
Vallahi askerlik e, on ay veya on iki ay düşerse çok iyi olur. Bütün e, Türkiye için.
on iki ay düşerse üç ay kalır.
E, yeter ya, on ay, on ay, on aydır, on ay. Normaldir. Bir askerin on ay askerlik yapması normaldir. on ay, on iki ay.
E, askerin ortalama normalde on ile on iki ay arası olursa daha iyi olur. Ve Türkiye'nin profesyonel orduya geçmesi daha mantıklı olur. Çünkü e, ilerlemiş ülkeler profesyonel ordu olarak daha iyi. Mesela bu savaşta profesyonel ordu daha iyi, daha verimli olur.
Askerliğin düşmesi için çok iyi olur. Hani herkes için iyi olur. E, kimi var ki maddi imkanı yok. Kimi var ki kimsesizdir. E, herkesin e, gözü tabii yoldadır. Askerin düşmesi herkes için iyi olur yani bir an önce düşseydi iyi olur.